Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günlerden Marmaris, bugün günlerden yaz sezonu arkadaşlar. Şöyle güzel bir Marmaris turu yapalım mı arkadaşlar? Bugün Marmaris turunu şöyle hareketlendirelim arkadaşlar. İsterseniz şöyle Marmaris'in giriş bölgesine kadar gidelim. Ardından da Marmaris'e dönelim arkadaşlar. Şu arkadaş yolun ortasında niye duruyor? Yolun ortasından gittiğinin farkındasınız değil mi? Bakın yolun tam ortasında. Ben yolun sağındayım ve yolun ortasından gidiyor. Niye? Kim buna bu hakkı verdi? Plakayı gördünüz mü peki? 06 34. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Şuna bak hele ya. Adam ne yapıyor? Bakar mısınız arkadaşlar şuna? Plakayı gördünüz mü? Bakın bak. Duruyor, duruyor, duruyor. Niye duruyor? Plakaya iyi bakın. İyi bakın plakaya. Ankara 34, İstanbul ve İzmir plakalı. Bu plakalı araçlara Marmaris'e geldiğiniz zaman çok dikkat edin. Yolun ortasında pervasızca, saygısızca, ahlaksızca ve trafik kurallarını hiçe sayacak şekilde trafiği tehlikeye atacak şekilde araç kullanıyorlar arkadaşlar. Ankara, İstanbul ve İzmir arkadaşlar. Bu üç bölgenin insanı Marmaris'e geldiği zaman trafiğin içine ediyorlar arkadaşlar. İçine. Şöyle bir yanaşalım. Yolun ortası nasıl gittiğini gördünüz değil mi? Plakayı da gördünüz. İşte Marmaris'te trafiğe girdiğiniz zaman sizi sinir edecek plakalardan bir tanesi. Ankara, İstanbul ve İzmir arkadaşlar. Bu üç bölge insanı sizi trafikte huzursuz eder. Hadi abi sen de sür artık. Şöyle güzelce Marmaris'i gezelim arkadaşlar. Şöyle yanaşalım. Sol tarafa sinyalimizi verdik. Yeşil ışığımız yandı. Trafiği tehlikeye atmayacak şekilde yavaşça kenardan itibaren gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadan son sürat gelen bir arkadaşımız var. Evet, gördünüz. Son sürat geliyor. Bu araba niye burada duruyor anlamıyorum. Niye durduğunu anlayan var mı yolun ortasında? İşte arkadaşlar, 90 yıl boyunca dünya yüzü görmemiş bir toplum bir anda lüksün içerisine düşerse olacaklar bunlar arkadaşlar. Adam binmiş arabaya beygir gibi. Sanki dünyada araba kullanan bir tek kendi var. Kural yok. Böyle pervasız şekilde trafiğe çıkıyorlar. İşte Marmaris'te karşılaşacağınız sinir edici tiplerden bir grubu arkadaşlar. Turist misafirlerimiz Marmaris'te böyle bir zorluk yaşamayacaklar. Çünkü turistlerin böyle bir şeye ihtiyaçları yok. Trafikte gezmek gibi ihtiyaçları yok. Geliyorlar, otellere giriyorlar, tatillerini yapıp yürüye yürüye, dolaşa dolaşa, geze geze gidiyorlar arkadaşlar. Bizimkiler 200 metre mesafeyi arabayla gidiyor arkadaşlar. Şu şeye bakın. Kargaşaya bakın. Hanımefendi geçsenize. Niye bekliyorsun yolun ortasında? Öküz müsün? Şu kafaya bakın, kaska bakın. Evet, trafiğin halini görüyor musunuz?